Beklentileri sürüyor. Konut sektörünün bu konuda talepleri var. Şimdi emlak konut tamam bir kampanya başlattı, güzel, ama bunun geniş bir yelpazeye yayı gibi bir şey, ya daha doğrusu yelpazenin genişlemesi lazım. Yani şu konut kredilerinin makul seviyelere inmesi lazım ki daha çok sayıda vatandaş konut sahibi olabilsin.
Konut sektörü ve vatandaş ev kredisi faizlerinin düşmesi beklentisinde.
Merkez Bankası baz puanı yirmi puan indirerek iki yetmiş dokuzlardan iki ellinin altındaki bir rakamlara getirmesiyle birlikte bile konutta bir canlanma söz konusu olacaktır.
İki politika faizi indirimi geldi. Yıllık enflasyon nispi ölçüde geriledi. Ancak ilk ev kredilerinde faiz oranları yüzde iki virgül yetmiş dokuzun altına inmedi.
yüzde birin altındaki beklenti şu an için uzak gözüküyor. Daha düşük bir rakamlara gelmesi ancak bir süreyle söz konusu, aradan bir zaman geçmesi gerekecek ve bu süre bugünden yarına mümkün değil.
Bankacılık sektörü temsilcilerine göre de enflasyon ve faiz gerektiği kadar düşmeden faiz yüzde iki buçuğun altına gelmez.
Enflasyon oranında iyileştirme söz konusu olursa ve yıllık enflasyon oranındaki azalmayla birlikte aslında iki yetmiş dokuzdan iki elliye daha sonrasında birli rakamlara inmesi çok daha gerçekçi gözüküyor.
Konutta yüzde birin altında konut kredi faizi seviyeleri için iki bin yirmi yedinin beklenmesi gerekecek gibi görünüyor.
Birin altında hemen bugünden yarına bir beklenti içerisine girmek çok büyük bir e, hata olur. Dolayısıyla mevduattaki faiz oranlarında indirilmesi, diğer taraftan e, enflasyondaki iyileşme, Merkez Bankası'nın baz puanı indirmesiyle birlikte adım adım bu düşüş iki bin yirmi, iki bin yirmi beşin yıl sonuna kadar iki elli ve altındaki bir doksan dokuz gibi rakamlara düşmesiyle bir sonraki sene ancak belirli rakamlar, ancak ilerleyen süreçte birin altında o sıfır doksan dokuz, sıfır doksan beşler gibi daha öncesinde e, yaşanılmış olan o süreye geçilebilir.
Merkez Bankası'nın tahminleri iki bin yirmi yedide tek haneli enflasyona işaret ediyor. Bankacılara göre ancak bu tahmin gerçekleştiğinde yüzde birin altında konut kredisi konuşulabilir. iki bin yirmi yedi öncesinde yüzde birin altı olmasa da kamu ve özel sektör bankalarının düşük faizli konut kredisi kampanyaları olabilir. Buna son örnek Emlak Konut'un yeni kampanyası gösterilebilir. Kampanyanın seçeneklerinden birisi leasingle yüz yirmi aya varan ödeme seçeneği. Bu finansmanın kredi faiz oranının bir virgül seksen dokuz olduğu öğrenildi.